Ahmet Ömer'le bağa geldik. Yaprak toplayacağız. Değil mi oğlum? Evet. Sen burada oturacaksın gölgede. Şöyle arkadaşlar. Bağa geldik. Şurada domateslerimiz var. Geçen bunları ekmiştik. Daha henüz küçükler. Tam olmadılar. Şurada da biz yaprak toplayacağız. Şurada da üzümlerimiz var. Görüyorsunuz şunlar dut ağaçlarımız. Ama bu yıl maalesef dut olmadı. Kayısı da olmadı. Bağımızın içerisine girelim. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bakın şunlar biraz daha büyüyünce koruk olacak. Ondan sonra inşallah üzüm olacaklar. Pekmezimizi yapacağız. Kurutacağız. Taze taze yapraklar. Şimdi buradan toplayacağız. Bulabildiğimiz kadar. Daha sonra basacağız inşallah kavanozlarımıza. Kışın taze taze yiyeceğiz. Sanırım şu yerdeki dallardan toplamak daha güzel. Bakın şunlar şöyle şu şekilde. Çok büyüklerini toplamıyoruz. İpek gibi arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Bağ bahçe hayatını sevenler, köy hayatını özleyenler. Çıkın gelin arkadaşlar, misafirimiz olun. Davet ederiz sizleri, ağırlarız. Bağda bahçede stres atıp çalışabilirsiniz.
Şunlar bayağı küçük ama şunlar da yırtılmış. Şu güzel, şunu alayım. Şu da güzel. Bakın şuralarda da var. Bunlar kışın ne güzel zeytinyağlı sarma olur. Mis gibi. Çok fazla böyle sapları kalın olanları toplamıyoruz. Şöyle bakın. Şu şekilde sapı daha ince. Şuna göre. Şunları topluyoruz. Sert olmasın, daha yumuşak olsun diye. Şöyle yırtılmış olanları da toplamıyoruz tabi. Vallahi bunlar aslında hiç de kolay işler değil arkadaşlar ama gerçekten çok zevkli. Yani ben de daha önce hiç bağ bahçe işi yapmadım açıkçası evlenmeden önce. Hani biz merkezde oturuyorduk. Öyle bir gidebileceğimiz köyümüz yoktu. Bağımız bahçemiz olmayınca bilmiyordum. Ben de evlendikten sonra gördüm açıkçası. Bakalım şu tarafa doğru bir gidelim. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel orada gölgede büyüyor maşallah. Bunlar biraz daha şu sap kısımları kırmızı kırmızı olmuş. Bunları almıyoruz. Çünkü bunlar sert oluyor. Şuraya bir bakalım. Burada da pek yok. Şu bir tane küçüğü alayım. Sizi bir de dut ağacının oraya götüreyim. Şu manzarayı da göstereyim bu arada. Şöyle ileride peri bacaları var. Yeni oluşum kayalar hala peri bacası olmaya devam ediyor. Görülmeye değer yerler gerçekten. Gelin görün derim. Buralar muhteşem. Doğayla iç içe.
Şu korukların güzelliğini Allah'ım ya Rabbim. Rabbim gerçekten çok güzel şeyler yaratıyor. İnsanoğlu için kıymetini, değerini bilmek lazım. İşte dut ağacımız. Üzerinde dutlar var ama pek de olmuyor gibi bu sene. Geçen sene çok güzeldi. Bu beyaz dut arkadaşlar. Şöyle bakın. Dalda var ama olgunlaşmamış. Tatlı değil yani. Şu da siyah dut. Bunda da hiç yok gibi. Neredeyse. Şurada bakın şöyle arada var ama. Geçen sene bu zamanlar dediğim gibi çok güzeldi. Bayağı bir yedik, reçelini falan yaptık. Ama bu yıl olmadı maalesef. Şu gölgesinde de arada bir piknik yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi yapraklarımızı toplayalım arkadaşlar. Eve döndüğümüzde yaprakları nasıl bastığımı da sizlere çekip paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar bugün yaprak topladık. Yaprakları gördüğünüz gibi basacağım. Çok güzel. Hepsi ipek gibi. Şöyle küçük küçük topladık. Çok fazla büyük yaprakları tercih etmiyoruz biz. Biliyorsunuz Nevşehir tarafının, Ürgüp tarafının asma yaprakları meşhur. Çok da lezzetli oluyor. Ben Antep'te de yapardım bu şekilde. Yani evlenmeden önce annemlerle yapardık. Gerçekten bu kadar lezzetli olmuyor. Bilmiyorum neden ama. Şöyle görüyorsunuz hem ince hem çok güzel. Şimdi bunları basacağım. Basmadan önce de size yine şöyle güzel bir manzara göstermek istiyorum. Şu karşıdaki dağları gerçekten kışın kar manzarasında izlemek, yazında böyle açık havada güneşte görmek gerçekten çok güzel. Yeşil bazı yerleri şöyle yakınlaştırabilirsem görüyorsunuz. Aslında gidip oraları görmek lazım ama şu an maalesef dışarıya çıkamıyoruz. Turizm olduğunda da bayağı bir balonlar falan oluyor arkadaşlar. Yani şu manzaradan durup sabah balonların kalkışını, inişini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bazen burada masada kahvaltımızı yaparken izliyoruz. Şimdi tekrardan şöyle <laughs> masama döneyim.
Şurada 1 kiloluk kavanozum var. Ben ona basacağım. Daha küçük kavanozları kullanmak isteyenler de olabilir. Hemen bir kerelik yapmak için. Hani normalde bana bu kavanozdaki yapraklar işte 2 ya da 3 yemek oluyor. Biz 2 kişiyiz. Ben o şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi siz küçük kavanozlara da basabilirsiniz. Bir de herkes yaprakları arkadaşlar farklı şekillerde basıyor. Hani ben de bilmiyordum bu kadar çok şekilde yaprakların saklandığını. İşte kimisi böyle taze halindeyken poşetlere koyuyor arkadaşlar, et poşetlerine. O şekilde buzluğa atıyormuş. Kimisi haşlayıp poşetlere koyup buzluğa atıyormuş. İşte kimisi böyle tuzluyor tek tek yaprakları. O şekilde plastik kaplara ya da yine cam kavanozlara koyup kaldırıyormuş. Ama biz böyle topluyoruz. Birazcık hafif solması için bir gün bekletiyoruz böyle masanın üzerine bir bezin üstüne serip. Sonra da direkt kavanozumuza basıyoruz. Ne tuz koyuyoruz ne su koyuyoruz. Kendi halinde sıkı bir şekilde ama içine hava girmeyecek. Kendi kendine sararıyor ve yaklaşık 2-2,5 yıl güzel bir şekilde afiyetle çıkarıp yiyorsunuz. Zaten yapımını da daha önce bir videomda göstermiştim sizlere. Oradan izleyebilirsiniz. Şu şekilde yapmaya başlıyorum. Benim elim küçük olduğu için kavanozun içine rahatlıkla giriyor. Eğer sizin eliniz girmezse uzun bir çubukla bastıra bastıra yapraklarınızı kavanoza yerleştirebilirsiniz. Şöyle azar azar, ama dediğim gibi hiçbir şekilde hava almaması gerekiyor yapraklarınızın. Hava alınca maalesef küfleniyor. Şu şekilde iyice bastıracağız. Belki de bu masanın üzerindeki yaprakların hepsini bu kavanozumuz alacak. Bazı uçları nemli olan yapraklar var. Onları koymayacağım. Küflenebilir çünkü. Islaklık olmaması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı basa basa yapraklarımızı doldurduk. Şimdi en üst kısmına geldik. En üst kısmında da yine hava almayacak arkadaşlar. Şöyle yaprağımın kenarlarını içe doğru hafif katlıyorum. Kavanozla arasında da kapağın hava kalmaması gerekiyor. Böyle tıka basa iyice bastırabildiğimiz kadar yaprak basacağız. Tabii böyle kavanoz yaparken yeni kapak kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Kullanılmış kapakları tekrar tekrar kullanmayın. Şu bir iki taneyi de sığdırırım herhalde. Biraz zor olsa da bu diğer yaprak saklama yöntemlerine göre daha sağlıklı ve daha uzun süre dayanabiliyor. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Şimdi iyice bastıracağım ve kapağımı kapatacağım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi hemen kapağımı kapatıyorum. Hadi bismillah diyelim.
Evet, iyice sıkıştıralım kapağımızı. Hiçbir hava boşluğu falan da yok. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkı sıkıya yapraklarımızı kavanozumuza bastırdık. İnşallah kışın afiyetle çıkarıp yiyeceğiz. Sizler de bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Tavsiye ederim.